Şimdi de e, fuarımızın iki gün sponsoru olan, aynı zamanda Köy T V ekranlarından yakından tanıdığınız AGROTROİA ekibinden arkadaşlarla beraberiz. Biliyorsunuz Tarımda Başarı adı altında e, yaklaşık üç dört yıldır Türkiye'nin birçok bölgesinde projeler yapıyoruz. Gerçekten çok güzel sonuçlar elde ettik. Bunları sizlerle ekrana getiriyoruz. Özellikle çiftçimizin zor kazandığı dönemlerde e, düzgün tarım, akıllı tarım nasıl yapılır, doğru ürün nasıl kullanılır ve elde edilen sonuçlar neler? Bunları detaylı bir şekilde başta Zafer abi olmak üzere Agrotoria'nın ekibiyle beraber e, Tarımda Başarı, Tarımda Başarı Akademi şeklinde ekranlara getiriyoruz. Bugün de İzmir Fuarı'nda bu sektör haber olarak e, bir söyleşi yapacağız. Yanımızda Yusuf Özçelik var, Agrotoria'dan ziraat mühendisimiz. Recai İnce kardeşimiz var, bizim Cihan abinin torunu ve e, Agrotoria'nın e, neferlerinden yine Cihan Özsoğlu var. E, soru cevap şeklinde bir beş on dakika bir söyleşimiz olacağız. Hem e, fuarı biraz konuşacağız ama ondan öte özellikle biliyorsunuz e, ülkemizde ciddi bir kuraklık problemleri yaşandı. E, bazı bölgelerde e, gün gece çok soğuk, gündüz sıcak, dolayısıyla sıkıntılar yaşandı. E, ve şu anda yağmurlar yağmaya başladı. Karlar bazı bölgelerde yağmaya başladı. Çiftçimizin yapması gerekenler neler? Onları konuşacağız. Yusuf Bey, yayına hoş geldin.
Merhabalar Cemil Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bölgede çalışma nasıl gidiyor?
Evet.
E, Agrotoria'yla. Ondan başlayalım.
Evet, bölgede çalışmalarımız e, Eylül ayından itibaren biliyorsunuz biz buraya birazcık hız verdik e, firma olarak. E, İzmir ekibi olarak bugün de fuardayız Cihan abigil'le. E, bölgede çalışmalarımız iyi gidiyor. İlk uygulamalarımızı zaten yapmıştık e, hasat sonrası birçok bitki deseninde. Şu an ikinci uygulamalar geliyor, vaktidir. Geçen de bir mesaj gönderdik bütün üreticilerimize, özellikle zeytinde. Daha sonra işte bağda budama e, dönemi. Bağlama döneminden sonra uygulamalar devam edecek. Üzümde de Manisa bölgesinde özellikle yoğun çalışıyoruz. E, bölgede çalışmalar iyi gidiyor. Zaten bu sene bir özellikle az önce de bahsettim, Eylül ayından itibaren buraya bir hız verdik bu sezonluk için. Önümüzdeki yılda bazı sürprizlerimiz olacak. Özellikle Manisa bölgesi için e, daha geniş bir yapılanmamız olacak açıkçası. E, bundan bahsedebilirim. Onun dışında e, şu an için her şey güzel. Her gün arazi ziyaretlerimiz devam ediyor. Her gün bünyemize, e, aramıza yeni çiftçiler, üreticiler katılıyor. Her gün arazideyiz. Yani e, soğuk, kar, kış demeden, yağmur demeden sürekli arazideyiz. E, yetmeye çalışıyoruz ki yetiyoruz. E, onu düşünüyorum.
Evet. Peki biraz anonsa da söyledim. Tabii bir kurak bir e, mevsime geçtik.
Evet. Hı hı.
E, şimdi burada şu anda çiftçimizin yapması gerekenler, alması gereken tedbirler neler?
Evet.
E, gübreleme takviminde zaman kaydı mı?
Hı hı.
Şu anda yağmurlar başladı. E, burada e, neler yapması lazım?
Evet.
AGROTROİA özelinde ve genel olarak neler söylersin?
Şimdi tabii biliyorsunuz geçtiğimiz yaz ayları çok kurak geçti. Özellikle Mart, Nisan'dan sonra hiç yağmur düşmedi ki Kasım ayına kadar. Birçok üretici, zeytinci özellikle Kasım aylarında sulama yapıyor ki normalde Eylül ayında keseriz biz, hep önerimiz odur suları.
Ee, Kasım ayında birkaç gün yağmur yaptı ama şu an gene hava kapalı ama çok yeterli seviyede değil bu yağış miktarı. Görüyorsunuz barajlar boş. Ee, çiftçi kara kara düşünüyor açıkçası. Yazın ne yapacağız? Özellikle tarla tarımı yapan çiftçilerimiz. Bunu, bu bağlamda şunu yapabiliriz. Her zaman söylüyorum yani yağmuru beklemeyeceğiz. Yağmurla işimiz yok bizim. Bizim ürünlerimizi kullanmaya devam etsinler. Ee, yapraklı uygulamalarını boş bırakmasınlar ki. Çünkü taban gübresi kullansalar dahi e, yetersiz yağış nedeniyle çözünme biraz geç olabiliyor. Çözünme olmayabiliyor. O yüzden
Yani beslemeyi yaprağa ağırlıklı mı kaydırsınlar?
aynen öyle. Yani aynen öyle.
Doğru anladım değil mi?
Biz ben herkese söylüyorum şunu. Bu işin yüzde sekseni yapraktan beslemeyle oluyor. Yani hmm, tabii ki diğer kültürel önlemler ayrı, onlar ayrı konuşulur ama yaprak uygulamanı ihmal etmemelerini tavsiye ediyorum.
Peki şu anda mesela diyelim ki bölge için zeytinde yapılacaklar neler şu tarihten itibaren?
Tabii şu an zeytinde birçok kişi budamaya erken davranmaya başladı ama özellikle ben şunu söylüyorum yani e, bu hafta mesela zirai don uyarısı var bu bölge için. E, budama için erken davranmasınlar, özellikle yüksek kesimdeki eksi yedi, sekiz, altıyı gören bölgelerdeki özellikle daha çok hmm, dağ köyleri dediğimiz bahçeler budamaya erken davranmazlarsa e, da, budama yerine ikinci uygulamanı yapsınlar. Onun dışında budama için zamanımız var. To- taban gübrelemesi tabii ki toprak tahlili neticesinde taban gübrelemasine başladık bu ara. Ee, bize de birçok toprak tahlili geliyor. İşte soru geliyor taban gübreleriyle alakalı. Bize ulaşırlarsa e, bölgedeki işte en yakındaki taban gübresini kendimizin de biz çıkardığımız olduğumuz bir taban gübremiz var. Ondan da e, analiz neticesinde bunları önerebiliriz kendilerine.
Peki teşekkür ederim. Evet.
Ben teşekkür ederim.
Recai İnce, yayına hoş geldin.
Hoş bulduk Cemil Bey, nasılsınız?
Fuarı gezdin. Sağ ol.
Evet.
Fuar nasıl? Bir de Agrotroya'nın en genç neferlerinden birisi, neler söylersin?
Ee, evet. Ee, fuarı gezdik. Öncelikle fuarda e, Türk çiftçisine yararlı olacak şekilde bir sürü yani faydalı şeyler var. Bunları gördük. Ee, ve fuar gerçekten çok yararlı, çiftçimizin bilgilenmesi, daha çok kendini geliştirmesi adına güzel bir fuar olmuş. Ee, biz de her gün aslında arazideyiz dedemle birlikte bölgede. Yusuf abi de her gün arazide. Biz de sürekli geziyoruz çiftçilerimizin sorunlarıyla mücadele etmek adına, onları daha çok geliştirmek adına biz de her gün arazideyiz. Özellikle her gün daha çok artan bir çiftçi sayımız var. Her gün zincirleme olarak bu daha fazla artıyor. Bize de çok burada büyük sorumluluklar düşüyor. Ee, komşusundan gören, yani Agrotroya'nın faydalarını öğrenen herkes bizi arıyor. Bu anlamda çok başarılıyız. İzmir'de, Manisa bölgesinde, Aydın bölgesinde çok başarılı, başarılıyız ve başarılarımız bu şekilde devam edecek. Şu anda e, dediğiniz gibi kuraklık Oldu. Biraz yağmurlar geç yağdı. Kış da aslında biraz geç geldi bu bağlamda. Ee, kışın da biraz daha uzun süreceğini düşünüyoruz. Biz ona göre de uygulamalarımızı da ona göre çiftçilerimize yönlendiriyoruz. Ee, şu anda diyeceklerim bu kadar. Siz de sormak, evet, her şey yolunda, çok başarılı bir şekilde devam ediyoruz yani serüvenimize.
Her şey yolunda. Yani Cihan abinin tahtını alacaksın yani.
Yani yakında inşallah. Daha öğrenmeye, kendimi geliştirmeye ben de devam ediyorum. İnşallah Allah izin verirse bu sene sınava da gireceğim ziraat teknikeri olarak.
Ha, maşallah iyi bak.
Ne, tabii.
Yani e, emekli yapacağız Cihan abi değil mi?
Tabii tabii. Yapacağız.
Peki onda emekli olacak göz yok ama.
<laughs> O emekli olmak istemiyor zaten hiç.
Peki teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet Cihan abi yayına hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Sağ ol. Abi artık dede oldun bak yani.
Abi ben yaşlandım mı nedir ben de anlamadım ki. <laughs> Ama bak torunların arasında e, bunlar da yetiştiriyoruz hayırlısı.
Olgunlaştın diyelim. Yaşlı değil.
E, öyle diyelim tabii ya, yaşlılık biraz abes oluyor ya.
Öyle diyelim. Evet. Peki abi e, yayına sen de hoş geldin. Özellikle tabii e, anonsta da söyledik. Sıkıntılar yaşandı iklim manasında, kuraklık manasında. Kiracılara söyleyeceğin neler var, neler yapmaları lazım. Zeytincilere, e, tabii burada mesela biz geçen bunun bir muhabbet oldu artık. Biz fidan seçiminde de, kirazda da, zeytinde de kuraklığa dayanıklı, artık biz bu kaderimiz, bunu yaşayacağız. Buna göre tedbirler alması lazım. Bu konularda neler söylesin?
Evet, şimdi e, ben bunu e, birkaç programda birkaç defa anlattım ama e, tabii herkes e, izleyemiyor, herkes göremiyor. Şimdi e, biliyorsunuz e, her yıl e, bir yıl öncekini aratır hale geldik. Şimdi e, gittiğim yerlerde de e, zaman zaman da konuşuyorum, anlatıyorum. Bizim çocukluğumuzda Ağustos'un on beşi yaz, on beşi kış denirdi. E şimdi ondan sonra Ağustos'tan sonra Eylül'ün on beşi kış, on beşi yaz. Ekim'in on beşi, Kasım'ın on beşi, Aralık'ın on beşi. Bu, bu sene maşallah e, Ocağın e, yirmi beşi yaz oldu. E, bu Şubat'a, zaten Şubat'a da geçersek e, Mart'ta biliyorsunuz e, cemreler düşüyor.
Şimdi Şubat'a doğru gidiyor.
E, kış diye bir şey kalmayacak böyle giderse herhalde. E, biz e, ne yapabiliriz? En fazla e, bilim adamları da bunun üzerinde çalıştıklarını duyuyorum. Çok iyi takip edemiyorum ama işte e, mesela bir arpanın daha dayanıklısına. Susuzluğu.
Tabii tabii e, birçok firma bu konuda çalışmalar yapılıyor.
Mesela. Ha yani şimdi e, bizim e, bizim elimizden geldiği kadarıyla e, bilgimiz dahilinde bu e, biz e, kiraz anacı olarak S L altmış dört denilen anaç en susuzluğa dayanıklısı. Ben yirmi yıldır, e, tabii bu susuzluğun yirmi yıl önce geleceğini bilmiyorduk ama e, doku kültürüyle yetiştiği için e, hastalıklara biraz daha dayanıklı olduğu için ben yirmi yıldır kendi bahçelerimde S L altmış dört anacını kullanıyorum. E, çok iyi bir yerden e, başladığımı düşünüyorum. Çünkü e, o günlerde belli değildi ama son yıllara geldiğimizde e, susuzluğu dayanıklılık hakikaten e, en önemli şeylerin bir tanesi oldu artık şu, bugünümüzde. E, şimdi e, bunun yanında biz e, Kirazcıda şu anda şöyle bir sıkıntı var. Erkencilik için bir e, ürün, ürün kullanıyoruz. E, ama bunu attığımızda kırk gün sonra yaklaşık çiçek açıyor kirazlar. Şimdi
Ama mevsim kaydı ne olacak?
şimdi e, beni e, günde elli kişi arıyor belki. E, ne yapacağız? Atacağız mı, atamayacağız mı, atmayacağız mı buna? Ya şimdi insanların e, önünü düşüp de at demek de çok zor, atma demek de çok zor. Şimdi at desen olumsuzlukta seni gelip e, bulur. Atma desen olumsuzlukta <laughs> gene seni bulur. Her türlü sen zordasın. Ya biz e, dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalışıyorum. Şimdi e, e, biraz daha geç atalım mantığı olması gerekiyor bana göre. Yani en azından şu, Şubat e, on on beş arasında veya yirmi arasında bile olur, olabilir. Bu e, İzmir-Manisa bölgesi için veya Mersin'in e, üç yüz dört yüz rakımları için olabilir bu. Ondan sonraki bölgeler zaten bu ürünü çok da aramıyor. Ararlarsa da biraz daha geç atmaları gerekiyor. E, bunun yanında e, zeytinci e, yaz döneminde çok susuz kaldı, susuz bahçeler. Ama gene de sonradan olan yağmurlarla bile e, yılı iyi geçirdik diyebiliriz. E, neyle alakalı? Fiyatla alakalı. Çiftçimiz e, bugüne kadar hayal bile edemeyeceği, edemeyeceği bir e, fiyata zeytinyağını satıyor şu anda. Zeytin zaten e, kırk elli altmış liraya kadar falan da çıktı. Bu, e, bu da üretici için e, bayağı bir iyi oldu.
Evet. Peki e, burada tabii özellikle e, bu kirazla ilgili dediğin konu çok önemli. Yani burada aşağıda konuşamıyorsun, yukarıda konuşamıyorsun.
Yani konuşmak kolay da onun sonunda olumsuzluğunu insanları e, anlatmak biraz e, sıkıntılı olacak. E, ama e, biz bildiğimiz e, bilgileri en iyi şekilde insanları e, faydalı olması için uğraşıyoruz. E, ama illa yüzde yüz haklıyız demiyoruz zaten. Olabilir diyoruz yani zaten. Şimdi bu kiraz, kiraz da işte yüzde yüz olur mu? Yüzde seksen olur bile diyemezsin. Yüzde yetmiş de diyemezsin. Kiraz bu. Kira, hani bilenler bunu iyi bilir.
Evet. Peki bölgede abi çalışmalar senin işin içindesin, nasıl gidiyor AGROTROİA'nın?
Ee, e, valla e, bir dakika bir şey daha söyleyeyim burada. Kiraz için çok yeni bir şey yakaladım. İki yıldır e, üzerinde duruyorum ama e, bunu bugün değil de e, etraflı olarak bir, e, önümüzdeki günlerde e, bir programımız kalmamış duyduğum kadarıyla elimizde. E, <laughs> yani
Bilmiyorum vallahi.
So bilmiyorum.
Yeni bir programda bunu e, biraz daha üzerinde durarak anlatacağız. Ama e, çok yani normalin üzerinde bir e, faydalı bir şey yakaladım. E, denemelerimiz devam ediyor. E, bu yeni bir sürpriz. Çok güzel bir şey yakaladım. E, İnşallah e, bundan da e, Türk çiftçisine, Türk kirazcısına çok faydamız olacağını düşünüyorum.
O da şey diyelim, biraz daha bekleyin.
Bir, bir, bir yıl sonra daha net konuşabiliriz ama e, şu anda da konuşabileceğimiz şeyler var. Bir normal bir programda anlatmamız gerekiyor buna.
Peki bölge çalışmalarından bahsedip kapatalım abi.
Bölge çalışmalarımız da gayet güzel gidiyor. Ee, biz e, Zafer abiyle çok uzun yıllar çok çene döktük insanlara. Ee, bir kilo ürün alacak olana bir saat, bir buçuk saat anlattığımız oldu.
Geçen yalnız bir anı paylaşmış, çok güzel. Adamlar diyor ya işte nerede kaldı bizim ürünler? Sen diyorsun ya bu Türkiye'ye bakır yetiştirmek oluyor.
E, e, bakır yetiyor.
<laughs>
Ama ben onu ilk programlarda söylemiştim. Daha, daha ilk e, Köy T V yaptığımız belki birinci veya ikinci bilemedik, en fazla üçüncü programdaydı o.
Evet, evet. Ama çok güzeldi. Ben onu izledim yani geçen.
<laughs> Evet yani ama ama güzel güzel bir şey yapmışız orada da yani.
Zafer abiye burada selam olsun. Evet, güzel.
Ee, şimdi e, artık e, eskisi gibi böyle insanları e, defalarca aynı şeyleri anlatmak durumunda kalmıyoruz. E, atıyorum bir bölgeye e, bir kişiye ürün vermemiz, e, ilk yıllarda da öyle düşünüyordum zaten. E, bir bölgeye bir kişiyi gittiğim yere mesela anlatmaya gittiğim yere bir kişiyi satsam benim için yeterli oluyordu. Çünkü o kişi eğer düzgün e, istenilen şekilde kullanırsa e, dikkat çekmemesi mümkün değil. Mutlaka dikkat çekiyordu. E, şu anda artık e, insanlar e, komşudan görüyor. İyi bir şey yakaladığında komşusunu söylüyor, arkadaşını söylüyor. E, adam beni dinlemiyor. Ben komşudan diyor, duydum diyor. E, onun için e, bu anlatma meselemiz çok fazla değil artık. E, sürekli gidip ama ben gene de e, biliyorsunuz e, hemen hemen yüzde doksan doksan beş bahçeyi görmeden ürün vermiyorum. E, ben bahçeyi görüyorum. E, çünkü her gittiğimde yeni bir şey fark ediyorum orada. E şimdi ben ilacı al arkadaş bunu at, e, e, kullan her şey yoluna girer desen zaten yanlış olur.
Olmaz.
Onun için ben e, gittiğimde bahçedeki eksiklikleri e, görüyorum. Arkadaşı da anlayacağı şekilde anlatıyorum. Bu şekilde kullanırsak başarılı olacağımızı söylüyorum. Zaten e, başarılı olmamamız da e, bir iki yerde daha söylemiştim, bir iki programda. Binde beş bile başarısız olursak bu işi yapmam diye söylemiştim. E, hakikaten binde beş bile yok bizde başarısızlık.
Peki. Başarılar diliyoruz. İnşallah tarımda başarı devam edecek.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Evet değerli dostlar, İzmir Tarım Fuarı'nda Sektör Haber'in sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle.